Arkadaşlar aracımız Opel Corsa sekiz numara hedefim. Şimdi burada sekiz numarayı sekiz numarayı şöyle şu an şöyle görüyorum ben. Sol gözle baktığımda çok az böyle ucu kaldı, durdum. sekiz numaram şu. Şöyle gördüm. Bir de bunu yaparken e, başım e, öne eğilecek hafif böyle yani. E, koltuğa yaslamayacağım başımı. Öne eğilerek yapacağım. Geri vitese aldım. Bu mandallı bununki. Hepsini sağa çevirdim. Sol aynamdan da yavaş geliyorum. Öne gitme hakkım yok. Kaplumbağa gibi yavaş yavaş geleceğim. Siyah dubanın evet yanında. Yani hemen hemen şöyle görüyorum. Arada çok boşluk olmayacak. Burada iki airbag'imi yaptım. Sonra şimdi sekiz numaramı buranın içine aldım. Hepsini şu an direksiyonun hepsini de sola çevirdim. sekiz numara böyle sola çevirdim. Sağ aynamı sekize çarpmadığımda görüyorsunuz. Sağ aynamı takip ediyorum. Tekerim sarıya geldi. Taşa çarpmıyor. Bizim bu aracımızda sensör de var. Burası sıfır altı sıfır beş olana kadar gelebiliriz. Yine sol gözle siyah sileceğin ucu bu dubaya şu kesimi yaptığımda parkım bitti. Direksiyonu soruyor arkadaşlar. Toparlamaya gerek yok. Sol sinyalimi veririm. Gördüğünüz gibi. Birinci vitesime alırım. Parkım bitti dedikten sonra tabii ki çıkışımı yaparım. Dışarıdan da bir göstereyim lastiklerimi. Gördüğünüz gibi ön tekerim, arka tekerim sıfır altı yazıyordu. Boşluğum böyle.